Geçtiğimiz aylarda nikah masasına oturan oyuncu Dağhan Külegeç ile Tuğba Aytaş düğün yaptı. Sade bir düğün yapan ünlü çiftin mutlu anlarını oyuncunun annesi Ayşe Erbulak sosyal medya hesabından paylaştı. Kavak Yelleri dizisindeki Efe rolüyle hafızalara kazınan ve sonrasında Lise Defteri, Hırsız Polis, Kiraz Mevsimi, Dokuz Oğuz ve Yeni Gelin gibi dizilerde oynayan Dağhan Külegeç, geçtiğimiz sene evlilik yolunda ilk adımı atarak yedi yıllık sevgilisiyle nişanlanmıştı. Çift, Nisan ayında da sessiz sedasız nikah masasına oturdu. Dağhan Külegeç ile Tuğba Aytaş dün yakın arkadaşlarının ve sevenlerinin katıldığı sade bir düğün töreni yaptı. Sapanca'da havuz başında yapılan törende Tuğba Aytaş düğünün konseptine uygun sade bir gelinlik tercih etti. İkilinin düğünden ilk pozunu ise Dağhan Külegeç'in annesi Ayşe Erbulak sosyal medya hesabından paylaştı. Mutlulukları gözlerinden okunan ünlü çift düğünlerinde doyasıya eğlendiler.